Selamlar.
Kanka iyi misin? Sen pek iyi gibi durmuyorsun ya.
Parçalara ayrıldım. Tekrar tekrar dirildim. Benden daha iyisi yok.
Bu ne oğlum amına?
Yok oluşa karşı sağ kaldım. Bunlar mı beni alt edecek? Allah.
Omen abi ben senden çok korkuyorum.
Benden korkma küçük kız. Sana zarar vermem. Şerif skin olan var mı?
Sormayı unuttum, kusura bakma.
Ya hiç önemli değil.
Teçhizat lazım.
Benimki daha güzel bak.
Üf be, amanate bak bebeğim gibi.
Evet.
Ha ha ha.
Ayşenur. Ayşenur. Ma, ora,
Sen konuşmuyorsun.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Savundun.
Savunmadım.
Savundun.
Savunmadım dedim.
Hayır, savundun dedim.
Bu ne oğlum amına?
Sen Abdülhamit'i savundun.
Reyna savundu. Vallahi bak.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Evet, Reyna savundu. Hadi Reyna gidelim.
Reyna savundu.
Şaka yaptım, ben sana kıyamam. Hadi gidelim.
Teşekkür ederim. Geliyorum.
My name is Optimus Prime.
Ee, burada bir kişi daha var. Reyna öne çıkacak. Reyna dikkatli ol.
Yalan söylüyor Reyna. Rahatına bak.
Reyna bak arkanda. Reyna arkanda. Arkanda.
Abdülhamit'i savundun.
Ben savunmadım ya.
Reyna savundu.
Bak, savunmadım. Bak, bak. Çıkar göster.
Bunun bedelini ödeyeceksin Reyna.
Bedelini ödeyeceksin Reyna. Duyunca ben de küfür edeceğim. Çok güzel bir şeye benziyor.
Bak ablamız uyarıyor.
Hayır, sen büyüyünce küfür etmeyeceksin.
Önemli değil.
Al kötü ol. Açsa hemen.
Aa, beni aldı.
Hey dostum, ne yaptınız siz böyle?
Kaç saniyede bitti lan oyunu?
Gerçek yüzümü görmek ister misin?
Hayır.
Hayır, çok korkutuyorsun beni.
Ha vallahi bittim. Bittim ben. Gelin bittim. Gebereceğim.
Ah, ah.
Ya.
Gerçekten harikayım.
Gerçekten harika.
Oo. Ciddi misin? Yok.
Evet, ben harikayım.
Zetten korktum ben, çok gergin.
Oyunun neşelisi.
Jet. Jet'ten korktun mu?
Evet.
O benden korktu.
Ne diyorum? Yanındaki Reyna.
Bana karşı neden bu kadar nefret dolusun?
Yum gözünü.
Ya ya. Adam önümde bıçak.
Ağlama Phoenix, oyun oyna.
Vuramıyorum vuramıyorum.
<laughs>
Dostlarımı yok edemez.
Adam önümde bıçakla durmuş, ben tabancayla vuramıyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Phoenix, Kürt müsün?
Önümde durmuş ya. Elinde bıçak sağ sol ya.
O adam.
Yarının son turu.
Yok.
Reyna sen kaç yaşındasın?
Teşekkürler.
Ya da dur fısıldadan yazayım ben.
Dokuz.
Reyna.
Dokuz.
Ya sana mı diyorum?
Kardeşim ya.
Ço- çocuk mu? Küçük mü bu?
He.
Senin kardeşin mi o?
Ya niye?
Ne diyorsun?
Ya bak, senin kardeşin mi Jet?
Ne diyorum ya kanki, senin kulak yok herhalde.
Ya öğretmeyin ya bacak kadar çocuk.
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör!
Ananı s*** öldüm.
Ama küfür etme, küfür çok kötü bir şey.
Tamam tamam pardon.
Duydun değil mi Phoenix? Bir daha küfür etme.
Yanlışlıkla.
Yoksa seni bulur, paramparça ederim.
Oğlum, şunu
Ben bir çocuğum, bana kötü örnek olmamalısın Phoenix.
Belamı kim çaldı? Hemen söyleyin.
Oğlum sus.
Neden bu kadar gerginsin?
Aa,
Ne oğlum çöz.
Aha geberdiler. Aha geberdiler.
Evet.
Bir daha söyle, duyamadım.
Ee,
Patlamaz.
Patladı.
Ne?
Üç buçuk saniye kalmış arada.
Benim boyum adam vurmaya yetmiyor da. Boyum daha uzamadı, küçücük kaldım. Boyum adam vurmaya yetmiyor, o yüzden de vuramıyorum.
Ay canına.
Jet.
Büyüyeceğim, kocaman olacağım. O zaman adam vurmaya boyum yeter.
Hadi bakalım. Kaçışacaklar.
Ne?
Kaçışacaklar. Sonra da ölecekler.
Ananı.
Yok amına.
Ya ben kolsuzum.
Bana ne amına koyayım?
Üzülme, büyüyünce kolun çıkar.
Kim mi diyorum la?
Dolduruyorum.